Elazığ'ın Ağın ilçesinde doğa çekimi yapan Vahit Dartay, bir çiftlikte koyunların salınacağı sırada 7 köpeğin saldırısına uğradı. O anlar arkadaşı Mustafa Sönmez tarafından drone ile görüntülendi. Dartay'ın saldırıyı yara almadan atlattığı öğrenilirken yaşananlar ilginç görüntülere sahne oldu.
İkimiz beraber genelde doğada çekimlere gidiyoruz. Dün de yine kar yağışını fırsat bilip biraz uzaklaşmak istedik. Dağlara çıktık. Dönüşte de yol kenarında bir çiftliğin yemliklere yem doldurduğunu fark edince koyunları salacağını anladık. Drone'la bir görsel alalım dedik. Hani güzel bir görüntü çekelim dedik. Kendilerine seslendik ve yanlarına gittim. Mustafa da o esnada drone'u kaldırdı. Drone'la görüntü almak için, kayıt yapmak için drone'u kaldırdı. Ben çiftliğin içine gittim. Orada biraz zaman geçirdikten sonra koyunları tam salma esnasında çiftliğin köpekleri, bir 7 tane köpek vardı. Hepsi bir anda bana saldırınca böyle bir komik bir görüntü oluştu. <laughs> Mustafa sağ olsun çekiyordu o esnada. Biz de bunu biraz uyarlayıp paylaştık.
Kazasız belasız geçti ama.
Kazasız belasız ısırmadı. Son anda bir <laughs> kendime attım. Arkadaşın ayağı kırıktı, gelemiyordu. O esnada bana bağırdı, bana doğru koş, bana doğru koş deyince onu böyle bir kaldırıp döndürdüm <laughs> can havili. Köpeklerden kurtardık kendimizi.
Ben de o arada araçtaydım. Zaten Vahit abi köpeklerin yanına gidince benim biraz fobim var. Ben köpeklere <laughs> çok fazla yaklaşamıyorum. Vahit abi gideceğim çekeceğim dedi illaki. O arada ben de drone'la kayıttaydım. Allah'tan inmemişim. İnseydim kesin <laughs> beni yakalayacaktı. Maalesef diyelim, komik mi diyelim, öyle bir görüntüyle karşılaştık.
Komik bir görüntü oldu diyelim.
Evet. Ama çok şükür ki kaza bela olmadı, sıkıntı olmadı. En azından Vahit abimiz sapasağlam hala yanımızda. <laughs>